Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar artık Aralık ayını da e, hemen hemen yarılamış durumdayız. E, ve artık ötv muafiyetiyle iki bin yirmi üç yılı için alınabilecek son araçları, belki de son videoyu sizler için hazırladım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir yıla gireceğiz. Yeni bir limitimiz olacak ve artık o araçları inceleyip o limit üzerinden konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Ama bütçesi e, kısıtlı olan ve iki bin yirmi üç yılında araç almak isteyen arkadaşlar için de e, videolar yapıyorduk ve bu da arkadaşlar sedan araçları incelediğimiz video olacak. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider diyorum ve hızla videoya geçiyorum arkadaşlar. İlk aracımız Fiat Egea bir üç Multijet Urban Manuel versiyonu listemizde. bir nokta üç litrelik dizel motora sahip Egea doksan beş beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on üç nokta üç saniye ve maksimum yüz seksen bir bin kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede dört nokta bir litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Fiat Egea kullanıcılarına beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon yirmi üç bin T L. Engelli indirimli fiyatı beş yüz elli yedi bin liraya geliyor arkadaşlar. E, neden bu aracı koydum listeye? bir milyon yirmi üç bin T L ama bayiler bunun fiyatını geriye çekerek biz engellilerin alış imkanına sunuyor. Kampanya olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bir diğer aracımız Renault Megane. Renault Megane Joy bir nokta üç E D C yüz kırk beygirlik versiyonu listemizde. bir nokta üç litrelik turbo benzinli motora sahip Megane yüz kırk beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta sekiz saniye ve maksimum iki yüz beş kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede beş nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Renault Megane kullanıcılarına beş yüz üç litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise dokuz yüz seksen yedi litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın da liste fiyatı yine bir milyon dört bin liranın üzerinde ama kampanya ile ötv muafiyetine dahil arkadaşlar. Bu aracın liste fiyatı bir milyon yüz altmış dört bin T L, engelli indirimli fiyatı yine beş yüz elli yedi bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Citroen C Elysée bir nokta beş Blue H D Fuelbolt versiyonu listemizde.
bir nokta beş litrelik dizel motora sahip C-Elysée yüz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta bir saniye ve maksimum yüz seksen dokuz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede üç nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Citroen C-Elysée kullanıcılarına beş yüz altı litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı dokuz yüz yirmi bin T L. Engelli indirimli fiyatı ise beş yüz on bir bin T L'ye geliyor. Bir diğer sedan aracımız Honda City X iki bir nokta beş V TEC benzinli otomatik versiyonu listemizde. bir nokta beş litrelik benzinli motora sahip City yüz yirmi beş beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta beş saniye ve maksimum yüz doksan sekiz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta iki litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Honda City kullanıcılarına beş yüz on dokuz litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon dört bin T L. Engelli indirimli fiyatı ise beş yüz elli yedi bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Toyota Corolla Vision Multidrive S versiyonu listemizde. bir nokta beş litrelik motora sahip Corolla yüz yirmi beş beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on bir nokta beş saniye ve maksimum yüz doksan kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta bir litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Toyota Corolla kullanıcılarına dört yüz yetmiş bir litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Toyota Corolla'nın liste fiyatı bir milyon iki bin T L. Engelli indirimli fiyatı ise beş yüz elli altı bin liraya geliyor. Evet arkadaşlar, engelli muafiyetiyle iki bin yirmi üç yılının alınabilecek son sedan araçlarını sizler için bu videoda incelemiş oldum. Arkadaşlar bana, e, çok soruyorsunuz işte hangi aracı alalım, yirmi üçte mi alalım, iki bin yirmi dördü mü bekleyelim vesaire gibi. Bu sorulara zaten cevap verdiğimiz içeriklerimiz mevcut arkadaşlar. Lütfen kanalımızdaki diğer videoları da, diğer sorulara olan cevapları da izlerseniz sizler için çok faydalı olacaktır. Çünkü, e, kanalımız artık arkadaşlar bir bilgi kütüphanesi gibi oldu. Her, e, soruya cevap verdiğimiz videolar mevcut. Bunları da zaten küçük resimlerde, video başlıklarında yazıyoruz. Bunları okuyarak diğer videolarımızı da incelemeniz sizin için faydalı olacaktır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.